Ha?
Ha.
Hayır, hayır. Allah.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Abi yeter ya.
Bir gün beni sorarlarsa.
Selamlar dostlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Şu anda Survival serisindeyiz. Yeni bir Survival serisindeyiz. Biliyorsunuz bir Minecraft pe Hardcore serimize başlamıştık. Onun final yapmak zorunda kaldım. Video arasında öldüğüm için yeni bir seriye başlama kararı aldım. Bir sürü seriye başladık sizinle. Birçok Survival serisine başladık. Kemik tayfa bilir daha doğrusu. Yeni gelenler varsa onlar bilmez. İzleyenler varsa. En fazla 10 bölüm sürdü. 10 bölüme kadar ne yaptık? Ejderhayı kestik en fazla. Ondan sonra bu itlere girişemedik. Bayağı bir yoruyordu aslında bizi. Ne şekilde yoruyordu? Aslında yormak değil de aklımızdaki şeylerin tamamını, hatta %10'unu bile yapamıyorduk. Başlangıçlar artık beni sıkmaya başlamıştı. Videolarda daha doğrusu. Normalde başlangıçlar beni sıkmaz. Ben de video dışında birinci bölümü yayınlamadan şöyle bütün her şeyimi tamamlayayım. Ondan sonra güzel bir seriye başlarız. Bu itlere girişiriz, maceralara girişiriz dedim. Biliyorsunuz 1.17 ile yeni dağlar geldi, mağaralar geldi. Birçok maceraya atılmamızın nedeni de, direkt macera odaklı oynamamızın nedeni de bu olacak. Hatta Nether güncellemesi geldiğinden beri yine survival serileri çekiyordum ve Nether güncellemesinden bile uzak kalmıştık. Yeni malzemelerden, yeni eşyalardan bile uzak kalmıştık. Yeni gelen şeyleri yapmayı mesela hala bilmiyorum. Bu şekilde daha iyi olacağını düşündüm. Nasıl geliştik, ne yaptık, ne ettik onları göstereceğim. Ondan sonra da bir tane konuğumuz olacak. Daha doğrusu beraber oynuyoruz. Ama videoda konuğumuz olacak diyelim. Neyse, sen uçtun, sen ölüsün artık. Koyunlarımız, domuzlarımız ve tavuklarımız var. Bunları öldüreceğiz. Bayağı lag yapıyor. Burada bal kabaklarımız var. Hemen bunları ben bir topluyorum. Kabaklarımızı topladık. Creeper, creeper, creeper gördüm. Kaçmam lazım. Fake atıyor lan. İnşallah. Şimdi burası Oğuzhan tuzak yapmış kendince. Onun yeri. Burası Oğuzhan'ın evi. Burası balık farmımız. Burada efsane bir oltamız var. Yani paratonerli evimiz var. Orta çağ tarzı. Hediye dayıma yazmış. Oğuzhan canlı yediğim. Ve altın elma bırakmış. O orada kalsın. Evet, burası bizim evimiz. Sandıklarımızda çok eşya yok. Çünkü hepsini yukarıya sandık odamıza taşıdım. Böyle bir sandık odamız var. Burada eşya çerçeveleri var normalde ama şöyle bir şey var. Tekstür pekimden dolayı eşya çerçeveleri görükmüyor. Bu da benim için iyi bir şey. Elmaslarımız var. Bunun 50 tanesi falan Bahar'ın. Geri kalanı benim. Elmas bulmak artık bu kadar zor değil. Çünkü eksi 60'lara kadar iniyor madenleri biliyorsunuz. Bu yüzden de eşya konusunda, pardon eşya konusunda diyorum. Elmas konusunda, maden konusunda hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Kömür bulmak zorluyor dediğim gibi ve en önemli olayımız burada.
Burada hazine gizli. Evet, şimdi burada ateş koruması 2. Suya yatkınlık, kırılmazlık, tamir. Koruma, kırılmazlık, tamir. Koruma, kırılmazlık, tamir. Patlama koruması, derin koşucu, dikenler, kırılmazlık, tamir. Setimiz hemen hemen full. Burada bir tane kılıcımız var. Kırılmazlık 3, keskinlik 5, ateş boyutu 2, yağma 3, tamir 1. Kırılmazlık, servet, keskinlik, tamir, verimlilik. İpeksi kazmamız var. Servet kazmamız var. Servet elmas çapamız var. Ve ipeksi elmas küreğimiz var. Verimlilik 5 veren bir tane köylümüz var. Bunu zombiye ısırtıp iyileştirdim. Isırtıp iyileştirdim. Bu halde bir elmasa alabiliyoruz. Bir elması kırılmazlık, tamir, ipeksi, sonra servet, sonsuzluk. Bunları zaten biliyorsunuz. Herkesin bildiği şeyler. Mesela papazdan, Papaz Bedri <laughs> isme bak. Bir elmasa bir birincisi alıyoruz. XP falan. Burada mesela aldığım mesela elmas eşyalarım. Kimmiş bu? Ayakkabıcı Sefa'dan. Kazmacı Bilo'dan da kazma aldım. Silahtar Saffet'ten de ne almışız? Kılıçla baltayı mı aldık? Evet. Bal kabaklarımızı bu köylülere satıp zümrütlerimizi deli gibi kasabiliyoruz. Bunlar şimdilik burada durabilir. <laughs> Bakın şu eşyalara. Eşyalara bakın. Bunlar hep fazlalık. Yedek zırh falan yaparız ileride. Şimdi build'lere girişme vakti. Kırmızı güç kalkanımız var. Tamir basmaya XP mi yetmemişti benim? Sanırım öyle olmuştu. Hemen hatta tamire gerek var mı kalkana ya? Neyse bas gitsin, zengin değil miyiz anasını satayım. Bir elması tamir alıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Elimize aldık. Kalkan. Kalkanımızı da hemen elimize alalım. Hiçbir şey koymazsak kalkan olmuş. Tamir bir kalkanımız var. Solda, sol üstte time yazıyor. Orası 17, 17.30 olduğunda akşam olmuş oluyor. Ve koordinatlarımız yazıyor. Bakın burada bir tane şeyimiz var. Büyü basma yerimiz var. Büyü masamız var. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Gelişme sürecimiz böyleydi. Bayağı bir vaktimizi aldı. Almadı değil. Bir haftamızı, iki haftamızı falan verdik diyebilirim. Hani böyle oturup devam etmedik full sürekli de. Bir ara maden girişinde düzenleyeceğim. Yayın açıp yapabilirim. Discord'da yayın açıp yapabilirim. Discord'a gelmek için de alttaki linkten, açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Artık eski maden türleri kalmadı. Şerit madenciliği devri bitti arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama yine yapmak isterseniz yaparsınız da nerede çıkıyor falan filan. Ben onları bilmediğim için rastgele giriyorum. Burası çakıldı. Çakıl. Tüf müf buraya mıydı lan? Neyse bunları da buraya atıyoruz. O kadar önemli değil yani, öyle söyleyeyim. Buralar bloklar işte. Kırık taş, toprak, bu neymiş? Merdiven. Taşları da buraya atıyoruz. Ne oldu?
Çok
Nerede doğdun? <laughs> He.
Patatesçi. Of,
Sen madende misin? Alt katta mısın?
patatesçi var.
E,
Havuç Mahmut. Balıkçı. Kim koydu bu güzel?
onları ben onları ben zombiye ısıttırdım. 5 bir tanesini toplam 5 zombiye ısıttırdım ben.
Ya ama hepsinin adı var. Papatya bile adı çok güzel. Bu şeyleri, kütüphanecileri böyle bırakmışsın, çok kırıcı.
Verimlilik diye <laughs> bilerek öyle koydum. Çünkü verimlilik 5 veriyor bizim ürete. Onları anlamak için. Açar mısın?
Aa, merhaba.
Merhaba.
Açamıyorum. Ya, oyunum şey oluyor.
Şaltere bas. Şaltere basacağım.
Basamıyorum.
Şaltere bas. Heh. Bir sefer bas. <laughs> Hoş geldin Bahar.
Aa, merhaba.
<laughs> Bak kalkanda bile büyü var.
<laughs>
Dersen şey alabilirsin.
Kalkana niye basılıyor ki?
Basılıyor. Kırılmazlık tamir. Zenginlik.
Aa, harita var bende.
Buranın haritası işte.
Ne haritası?
İstersen sen en baştan başlamak istiyorsun ama bir şimdilik şey verelim.
İlginç.
Dur.
Birkaç bir şeyim var en son madene indiğimde kalma ama
Evet. Şöyle bir şey gel. Gel gel. Senden sonra başka şeyler yaptım ben.
nerede? Merdiven yoktu.
Senin elmaslar burada.
Oo, teşekkürler.
Şey değil. 50 tane mi 55 tane mi ne vardı? Tam hatırlamıyorum senin ne kadar oldun da. Senin o kadar 50 50 küsur.
Evet, 40 tane falan da herhalde.
Bilmiyorum. Zırh yap.
Güzel.
Veya aşağıda zırh var. Onları al. Fark etmiyor.
Yok, bir şeye bastım. Ay, bunu kontrol etmek çok zor ya.
Ayarları yapılıydı değil mi?
Yapımlıydı da yine de zor alışmayınca.
Ya, telefondan öyle yani. Dur. Sen o elmasları hiç boş harcama var. Ben şey vereyim sana fazlalık zırhları. Bir zümrüte bir zırh işte. Elmas zırh.
<laughs> Oo, iyi. Bu ne olduğunu ya, rengi çok garip geldi. Bura niye kapalı?
Burası köylülerle uğraşıyordum ya. Kaçmasınlar diye.
Sesin gitti. Anlamadım.
Kaçmasınlar diye köylülerle uğraştığım için kapamıştım. İnekleri öldürecektim en son.
Kapıların.
Oğuzhan yapmış onu tuzak diye.
Yarıyor ama.
Bilmiyorum yaramıyor dedi bana. Ben şey anlamıyorum.
Orada bir şeyler
Ney?
ölmüş sanki burada.
Evet burada tam videoya giriyordum. Atladı. Creeper.
Aa, bunu öyle almamışsın burada.
Hatıra kalıyor.
Bunların da tepesine su koyduğunda büyüyorlar.
Değil mi? <clears throat> Sanırım merdivenler su tutmuyordu.
Ne?
Dur deneyelim.
Biliyormuş.
Balığı mahvederim.
Şimdilik onu iptal edelim biz.
Bu ne?
Balık var mı?
Aa, ödüm koptu.
Lava düşmedi. <laughs>
Burada niye lav var peki tam önünde?
Böyle bir şey. Bunu böyle attık ya. Böyle atacağım.
Hmm.
Tutamıyorum. Ben niye balık tutamıyorum? Aa. Ben mi? Heh, şimdi oldu. Balık çıkacak. Var şunu kapat. <laughs> Kapatamıyorum. Kapattık. Bak yine. Aa. Heh. Bunu attık ya mesela. Şimdi bilgisayarda bir sıkıntı var herhalde. Anlamıyorum niye atamadım. Oltaya attığımızda balık geldiğinde olta aşağıya düşüyor. Tamam mı? O sayede de lavda direkt oltayı eski haline döndürüyor. Öyle diyeyim. Lava düştüğünde olta eski haline dönüyor. Tekrardan atıyor falan filan öyle.
Ben böyle eğilerek geldim buraya. Düşüyordum ama yine içeri.
Su var çünkü. Bak şu suya denk geliyorsun.
Aa, bilmiyorum, sen söyle ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Biraz denize doğru açılalım. Köy möy buluruz. Diğer taraflara gitmiştik diye hatırlıyorum.
Şu tarafta bir yerde köylü bir şey var. Zombi köylü şeysi vardı.
Orayı sömürmüştük. Daha doğrusu ben sömürdüm de.
Evet, oradan madene inmiştik.
Evet.
Bunun adı kazma.
Kazman mı yok?
Bu bitmek üzere.
Aa.
Diğerleri de hep taş.
Bahar 50 tane elmasın var. Harca onları.
Aa evet, tamam.
Sen
Alışkın olmayın.
kendim yapmak istiyorum dedin. O yüzden sana elmas kazma falan her şey var ama vermiyor.
Yatağın maviydi en son.
Benim mi?
Çok şey değil.
Köylülerle uğraşırken <laughs> bu kaldı. Hadi gidelim. <laughs>
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Sen aynı anda basınca direkt ilerliyor. Düz bir şekilde ilerlemek için. Yaşadım.
Tamam, tamam çözdüm.
Ben de yaşadım. <laughs> Heh,
Geldi.
hoş geldin. Evet ama
Aydınlatmaya ihtiyacı var buranın. Aa, çok hoş.
bir yeri kapatamadık.
Evet, bu bloklar lazım mı?
Hangileri? Morlar mı? Bana lazım değil. Böyle
Fark etmez. Herhangi biri.
yok yok lazım değil bana.
Evet. Olmadı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Olacak, olacak, olacak. Oldu tamam <laughs> yaptım.
Hemen zombi doğdu ya. Steve karakteriyle.
<laughs> Yakışıklı değil mi ama?
Ama
Havalı, gözlüklü bir de. Eldivenler çok şık bir detay olmuş.
başka?
Bu mantarını da beğendim. Pantolonun yırtık olması da hoş bir detay.
Yırtık mıymış? Ha, yırtıkmış. Şu an kendini affettirmeye çalışıyorsun değil mi? <laughs>
Ne alakası var diyorum ben.
Ha, kalkanım sağ elime geçti. Öyle mi?
Nasıl vurduysam. Benim kafamın ortasında var.
Neyse. Yok, seninki normal. Yosun, aa, bunlardan zor bulunuyor diye biliyorum.
Püh.
Alalım şunları. Al hadi al ölmeden. Yukarı çık, yukarı çık.
Geliyorum.
Ölürsem burayı bulması zor. Tamam.
En son aslında şu şeyde uyuduk ama orada uyanmaz değil mi? Bir tane alsan yeter herhalde.
Hayır. Aldım aldım. Aldım ben. Yatağı kırdık ya, orada uyanmaz.
Nerede? Yani buradan kurban etmemiz gerek. İyi misin?
Aha.
<laughs>
<laughs> Niye? Allah Allah. He, şeyden. Dur. Ben ne yapıyorum şu an? Aa, bir şey çözdüm.
Ne yapıyorsun cidden?
Ha,
Ne oldu? Uçuyorsun şu an sanki.
şey var ya. Dur.
Hı?
Dur, dur. Sakin ol dur. Heh, heh. Şimdi ben F tuşuna bastığımda yakınlaştırıyor, tamam mı? O sayede de hızlı hızlı döndürebiliyorum.
Hı hı.
F'e basılı tutun. Ve şey var. Bu yakınlığı uzaklığı ayarlama oluyor yani. Daha da yakına daha da uzağa basılı tutun.
Hı.
Onu da öğrendim. Orta tuşla yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyormuşuz. Daha yeni öğrendim bunu.
Havada duruyorsun şu an sanki.
Bloğun tam ucundayım çünkü.
Baya baya ucundasın. Neyse o köpeğe yaptıkları içindi bu. Olsun çocuğu da olsa aynısı değil.
<laughs> Var. Vicdanımı yoklama.
Sen yolu yap ben peşinden geliyorum.
Yapıyorum yapıyorum.
Bu taraftan mı? Keçi öldürsem ne düşürür?
Hiçbir şey düşürmüyor onlar. Çok, çok nadir vuruyorum.
Ne işe yarıyor?
İçi ne işe yarıyor? Boynuzu falan düşecek diyorlardı ama.
Oh pardon.
Çiçeğe yaptığımı unutmayacağım Bahar. <laughs>
Buna da yapayım mı aynısını?
Ya.
Gözlerinin önünde o. Canlı canlı yaktın hayvanı. Ben acısız şekilde kurban etmiştim. Acısız. Acısız.
Onlar da bize vuracaktı ama.
Olmadı.
Vuracak.
Zavallı. Çığlıklarını duydum.
<laughs> Vuracaktı ama.
Ya. Memnun musun?
Evet.
Katil. <laughs> Katil. Köpeğime iyi davransan iyi edersin.
Minnoş. Ne haber?
Vah, hayır, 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 hayır.
Köpeğini sal öldürsün.
Hayır. Hayır, sakinleşecek o, sakinleşecek. Gerek yok. Sakinleşecek. <laughs> Olabilir böyle minik tatsızlıklar. Dur orada. Annen nerede senin? Nerede bunun annesi?
Şurada.
Yok.
He, onu öldürdüm ben.
Ya ben niye kaçıyorum hayvandan? <laughs> Ben niye kaçıyorum?
Aa, akselot var.
Ölmesin.
Bahar bak akselot var. Bak gel gel.
Aa, burada da var. Ha, buradakinden mi bahsediyordun?
Ha, kovam vardı. Hangi renk oradaki?
Burada da var. Burada pembe.
Pembe daha nadir bulunuyor herhalde.
Buradaki ne renk? Hop oluyor.
Ben de bu.
Şuradan köpeğimi kaldırmalıyım.
Al al.
Benim köpek neredeydi?
Bir kova yetişkin nosis eksi.
Garip bir ismi var.
Geliyor mu köpeğin?
Hı? Geliyor.
Aşağı
Geliyor. Gidiyoruz. Ama nereye gidiyoruz?
gidiyoruz. Aynen o şekilde. Mesela.
Oh, çiçeğim. Çiçeğim. Oh, pardon. Köpeğim. <laughs> Orada bir tane sabit dur.
Hayır. Hayır ya. Bak
Bir hareket etmiyor. Bir sabit dur.
onun da canı gidiyor. Onu, dur onun dur bir dur, onun da canı gidiyor.
Oturtacağım şimdi.
Bak dikenler var bende. Dur dur, ölecek.
Sabit durursan ben onu oturturum. <laughs> Gerçekten telefonda çok zor. Otur. Otur, oturtamadım. Otur, otur, otur.
Ölecek köpeği.
Peki, otur. Otur ama.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Artık sana küfür değil en azından.
Her şey varmış.
Bu da senin kazman. Bu da senin. Bu da senin. Daha kırayım mı? Kaç tane lazım?
Yok yok, yetiyor bu kadar. Bir fırın yapacaktım sen.
Aa, çok tatlı.
Son anda yetiştim. Bunları atmam lazım.
Oh.
Yanma yanma.
Ölmem ya. Benim köpeğimden niye kalpler çıkıyor?
Hala. Benim kovam vardı. Her şey excellent ne ya? Akselot koymuş.
Bu odun ne için buradaki?
Niye koydum ben de onu bilmiyorum.
Benim köpeğim arkadaş edindi bak.
Ne yapayım?
Çürük et yemiyor bunlar.
Roket de yok yanında.
Çürük et.
Ben verdim az önce yedim. Hı.
Çürük et.
Evet.
Allah Allah. Sen verince mi yiyor acaba?
Olabilir. Bir tek ben besleyebiliyorumdur belki de.
Ha, verdim. Verdim verdim.
Öbürüne de ver. Verebiliyor musun? Öbürü nerede? Gitmiş.
Öbürü burada, öbürü burada değil miydi?
Gitmiş.
Attığım eşyalar üstüme geldi tekrar.
Bu ateşi atınca yanıyor mu işte?
<laughs> Yok yok, onlar onda yapmaz. Ama pişirebiliyor şeyleri. Pişirmene çıkıyor herhalde.
Bak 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 bak. Koydum.
Evet evet.
Oh. Yeter ya.
Köpeğin yanar bak, oturt köpeğini.
Akıllı hayvansın sen. Yapma. O ateş ettim sanki hayvan. Hadi pişin.
Biz videoyu burada bitirelim. Yine devam ederiz. Bir sürü işimiz var, geri döneceğiz.
Küçük bir detay. Ya yeter ama. <laughs> Çok mu kötü bir oyuncuyum acaba? Niye böyle?
Yok, telefon aha, ölüyor, ölme ölme.
Hayır, hayır.
Aha akselot.
Düşün. Nerede? Bu da yanar falan.
Ah ah.
Hayır, hayır. Aman.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ya yeter ya.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Ölmem ya.